This is BTS.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Daha fazla güncel ve doğru bilgiler için ailemize katılmayı unutmayın. Habere geçelim. Bir zamanlar Jungkook'un dövmesine laf edenler vardı. Hatta bunun için çok linç yedi. Ama Jungkook'un dövmeleri en iyi dövme ödülünü kazandı. 2020 TDY ödüllerinde en iyi dövme kategorisinin kazananı oldu. Adımızı kazıdığı dövme ile en iyi dövme ödülünü kazandı. Antiler duydunuz mu? Umarım bu haberi hemen alırsınız. Çünkü bizler çok gururluyuz. Fandomumuzun adı minik tavşanımızın ellerinde kazılı ve en iyi dövme ödülünü kazandı. Bu nasıl bir seviye minik tavşan? Senin bize olan sevgini bir üyeyi sevip bir üyeyi dışlayan herkesin görmesini diliyorum. Bakın o linçlediğiniz, üstüne gittiğiniz, dışladığınız, ne yapsa olay oluyor dediğiniz çocuk en iyi dövme ödülünü kazandı. Bizim adımız BTS'in fandomu ARMY ve bir kez daha gurur duydum minik tavşanımızla. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum.